İbn-i Mace'de geçen bir hadiste Allah Resulü şöyle buyurdu. Gün gelecek, elbisenin eskiyip yok olduğu gibi Kuran da bu ümmetin kalbinde eskiyecek, umursanmayacak ve Kur'an'ın ruhu çekilip alınacak. İnsanlar Kur'an'dan başka şeylere itibar edecekler. Ölçüsüz bir açgözlülüğün içine düşecekler. Allah hakkını çiğneyecekler ama umursamayacaklar. Günah işleyecekler ama hiçbir eksiklik hissetmeyecekler. Onlar kuzu postu giyecekler. Görünüşte uysal olacaklar. Ama kalpleri kurt kalbi gibi acımasız ve zalim olacak. Kötülüğü emredecekler, yayacaklar. Ama iş ibadet ve iyiliğe geldiği zaman yan çizecekler. Bu sözleri dinleyen sahabeler hayretle şöyle dediler. Ya Resulullah, bütün bunlar nasıl olacak? Halbuki biz Kur'an'ı okuyoruz, anlıyoruz. Çoluk çocuğumuza öğretiyoruz. Onlar da torunlarını öğretecekler. Bu ilim nasıl yok olacak? İnsanlar nasıl bu kadar azgınlaşacak? Allah Resulü dedi ki, siz Yahudi ve Hristiyanları görmüyor musunuz? Onlar da sabah akşam Tevrat'ı ve İncil'i okuyorlar. Ama onların hayatlarına bir faydası var mı? Yok. İşte bir gün gelir, ümmet Muhammed de bu afetin içine düşer.